Peşinde o manyak varken o kadınla kızını emanet ettiniz Selin'e. Kızı göreve gönderdiniz. Albayı, miti, bilmem nesi. Ayıklayın şimdi pirincin taşını.
Ne demek bu? Hesap mı soruyorsun benden?
Senden de herkesten de baba. Selin baba. Oradaki Selin. İyi baktın mı başına gelenlere? Gördün mü? Samir'e gönderdiler. Dertleri onunla.
Peki sen nereden biliyorsun?
Görüştüm çünkü. Samir bana geldi. Yakaladığımız malları istiyor Amerikalılar. İdil de bizi satmış. Samir de beraber çalışalım. Hem onun ailesini hem de Selin'i kurtaralım istiyor.
Aşağılık herif.
Bu imkansız.
Neden? Bana bir anlatsana baba. Neden imkansız?
Kendine gel.
Ya bırak ya. Anlat hadi, dinliyorum. Herkese oturup kalkarken, bu pis işlere girip çıkarken iyi, şimdi mi imkansız? Selin var namlunun ucunda, Selin. Selin.
He canım. Hı?
Herkes yerinde sağlam olsun, iyi olsun. Ama bak senden başkası lazım değil bana.
Sen benim için girdin bu işlere. Herkesi, Rıza babayı bile karşına aldın. Sonra baksana şimdi mesele nerelere geldi. Sen buradan çıkmadan, biz böyle elimizi kolumuzu sallaya sallaya yürüyüp gitmeden benim içim de rahat etmeyecek, kafamda başka bir şey almayacak. Önce sen.
Şişt. Biliyorsun değil mi? Sen böyle karşımdasın. İyisin ya. Bir daha olsa bir daha yaparım hepsini. Hiç önemli değil.
Son zamanlarda araları açıkmış. Rıza müdür Mesut'u ekipten kovmuş. Belki Mesut buna bilendi, intikam almak istedi. Olamaz mı yani?
Olamaz savcım. Eğer Mesut'tan bahsediyorsak o sevdiklerine zarar vermez. Aksine onları korur. Rıza babaya da saygısı sonsuzdur.
Yok. Ağlamak falan istemiyorum ben. Ben çıksın bir an evvel gelsin istiyorum ya. Ya hayatta en sevdiğin insanı böyle felakete düşerken tutamamak ne demek ya? Bu nasıl bir çaresizlik böyle? Ben neyi nerede yanlış yaptım ya? Neden ya? Neden?
Bak bana bir. Bir sürü yanlış var kızım. Kıyamet kadar. Herkeste. Mesut'ta da. Bende bile arasan bulursun. Ama senin hiçbir hatan yok burada.
Ya neredeyse çıksın, gelsin, anlatsın, bir kere yüzüme baksın. Ben yapmadım desin. Ben zaten inanacağım bu adama.
Nasıl ya? Söylemeden inanmıyor musun ha? Lafa geldi mi bu adam senin kardeşin? Neyi yapacağını, neyi yapmayacağını bilmiyor musun sen bunca yıldır?
Kızım.
Selin, Selin bir kendine gel ya. Ya bırak bırak. Bırak bağırsın. Selin, sen biliyorsun Mesut'u, ben bilmiyorum, öyle mi?
Şimdi
Burada ben kendi gözümle göreyim Mesut'un Rıza Baba'ya sıktığını, ben yine inanmam. Sen hala delil diyorsun, ifade diyorsun. Bir aç şu gözünü artık, bir aç ya. Kim var senin karşında ya?
Tamam tamam hadi biz çıkıyoruz. Tamam Selin hadi. Hadi.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
sen kaybolunca ortadan ben iyi olamıyorum Mesut. Bir de üstüne böyle saçma sapan suçlamalar falan.
Ben biliyorum. Dünya yıkılsa, cümle alem peşimde olsa arkamda bir Selin var. Hep biliyorum. Sakin misin? Kendini mi kaptırdın?
Yani bilmiyorum ki dışarıdan nasıl gözüküyor?
Öyle görünüyor. Kendimden biliyorum yani, sen de bilirsin.
Alıp başına gitmek gibi değil mi senin bildiğin?
Evet, eskiden yani.
Eskiden. Şimdi ne değişti? Şimdi yarın öbür gün senin de önüne bir dosya çıksa?
Böyle olmam. Yani kafa gitmez bende. Evliyiz artık ya. Sadece ben yokum, biz varız artık. Ben unutursam sen hatırlat. Sen unutursan ben hatırlatayım. Anlatabildim mi? İşine gücüne karışmaktan değil, tehlikesinden de değil. Girer çıkarız. Başka bir şey diyorum. Duyuyor musun beni?
Duymaz mıyım? Biz diyorsun. Evliyiz diyorsun. Hayat durmaz, iş bitmez ama biz birbirimizi kaybetmeyelim diyorsun. Koruyalım, artık eskisi gibi olmasın diyorsun.
Yaşa, yaşa.
Ben seni çok seviyorum ya. Sen karın olmadan evde yalnız kalmak mı istemedin?
Olabilir.
Bana biraz bozuldun mu peki?
Yok canım. Çocuk muyum öyle bozulmak falan?
Mesut, doğru söyle.
Ya Selin. Ben sana çok alıştım ya. Yani yeni de değil, epeydir. Yani böyle şimdi evli olunca yani... Unutmuşum tabii yani ben önceden de pek bilmezdim, ayrı mesele de. Yanında insan daha çok istiyormuş. Yani yokken böyle bir şey böyle hep eksik gibi yani. Yanlış bir şey yani. Yani böyle ben sanki böyle bir sınavdan çakmışım gibi. Yani tam anlatamadım ama yani... Anla işte yani. Ne konuştunuz, ne bitti, ne oldu, ne fark eder? Sen 2 günlük memur musun ya? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ben seni 1000 defa uyardım, kaptırma kendini dedim, uzatma dedim. Boşuna mı konuştum o kadar lafı ben ya? Hiç mi ciddiye almadın beni?
Ya Mesut, ne demek ciddiye almamak? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Tek başına bir Allah'ın kuluna haber vermeden sadece Ceren kurtulsun diye gidip o manyağa teslim olunur mu? Bu kadını düşündüğün kadar kendini neden düşünmedin? Beni neden düşünmedin? Yetişemeseydim, bulamasaydım seni. Hele sen de böyle iyiysen.
Ya Mesut.
Ben iyi değildim vallahi bak senin dediğin gibi çok kaptırmıştım kendimi. Yani Poyraz'ın kafamı karıştırmasına izin verdim. O koşturmada unutmuşum. Benim bir tane alem var. O da sensin.